Arkadaşlar merhaba. Bugün bakım onarımda 6. videomuzda yeni bir konuya başlayacağız. Bu yeni konumuz bizim taşıma ve yük kaldırma konumuz olacak. Şimdi bu konunun önce öneminden biraz bahsedelim. Bizim ne işimize yarar, ne demek bu konu dediğimizde şöyle bir hal alıyor. Şimdi üretim yaptığımız yerlerde sonuç olarak bunları taşıyıp gönderme gibi durumlarımız oluyor. Ve aynı zamanda makinelerimize çıkacak arızalar da bazen makineyi komple taşıyıp bakım onarım bölümüne götürmemiz gerekiyor. Bunların birçok çeşidi var tabii taşıma yöntemlerinin. Bugün bazı kısımlarını işleyeceğiz. Tamamını da diğer videolarda devam edecek. Şöyle bir durumumuz var. Özellikle ağır malzeme işlemi yapan fabrikalarda özellikle bu yöntem çok kullanılır. Çünkü şunu görürsünüz gittiğiniz yerlerde tavan vinçleri vardır genelde. Tavan vinçlerine halat bağlayarak bu yapılabiliyor. Ya da makineyi forkliftle kaldırıp vinçin olduğu kısma getirip vinçle taşıma işlemi de yapabiliyorsunuz. Buralarda neye ihtiyaç duyuyoruz dediğimizde öncelikle aklımıza tel halatlar ve yük kaldırma zincirleri geliyor arkadaşlar. Bu tel halat nedir dediğimizde önce iç yapısından bahsedelim. Arkadaşlar fotoğrafta da gördüğünüz üzere tel halatın belli başlı kısımları var. Bu belli başlı kısımları mutlaka özellikle buradan mühendis olacak arkadaşlara söylüyorum. Çünkü kontrollerini işlemi yapmadan önce kendileri yapıyorlar. Kontrol mühendisleri ya da o hatta bakan mühendis. Bunları bilmesi lazım. Kendi hali zaten en dıştan baktığımızda tel halat diyoruz bu kısma. Normal komple olan hali. İç kısmında çekirdek dediğimiz kısmı var. Özü olan asıl yükü taşımamızı sağlayan kısmı oluşturan temeldir. Sonra etrafına demet olarak sardığımız ya da kordon olarak da tabir edilebilir. Tel halatı oluşturan malzeme kısmı var. Ve halat teli var. Sıkıştırma işlemini yapıp teli daha sağlama almak için. Ve bu tellerin içinde de merkez tel dediğimiz, yani halat telini merkez telin etrafına sararak oluşturduktan sonra kordon yani demet o hale geliyor. Demeti de çekirdek dediğimiz kısma sardığımızda aslında iki kat güçlendirme yapıyoruz. Bu sayede ağır yükleri, örneğin çelik taşıyacaksınız çelik, mermer plakası taşıyacaksınız, mermer plakası olabilir. Hani ya da bir makineyi bağlayacaksınız ya da yeni bir makine geldi fabrikanıza, onu taşımak için sonuç olarak Fabrikaların bölümlerine ve hollere göre arkadaşlar bazen getiren araç tabii giriş yapamadığı için doğal olarak işimiz bu kısma kalıyor. Şimdi bizim açıklama kısmına da gelirsek tel halatların birçok küçük ve ince hali var. Bunların bir araya getirilip örülmesiyle üretilen ağır, gerilebilir, güçlü, hava değişimlerinden etkilenmeyen, yapısal olarak en dayanıklı yük kaldırma aracıdır. Az önce zaten iç yapısından bahsettik. Burada da aynı şekilde ağırlığı, gerilebilen, güçlü ve hava değişimlerinden pek fazla etkilenmeyen, neden? İki kere sarım yaptığınız için ne oluyor? Siz <clears throat> gerginliği arttırabiliyorsunuz, güçlendirebiliyorsunuz halatı. Tel halatlar büyük bir dayanıklılığa ve esnekliğe sahiptir aynı zamanda. Kullanım ömürleri yüksek oluyor. Lakin düzenli kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü Allah korusun örneğin bir plaka taşıyorsunuz. Vinçe halatı bağladınız. Getirdiniz plakaya da alt taraflardan yerleştirdiniz. Plakayı kaldırıyorsunuz. Eğer düzgün kontrol etmezseniz yani vinç operatörünün üstüne düşebilir ki mermer plakaları ağırdır. Yani hasar verici büyük iş kazalarına, ölümlere sebep olabilir. Tel halatlar genellikle çelik ve pirinç malzemelerden üretilirler. Zaten çeliği ve pirinci biliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Daha önceki kimya derslerinizden de görmüşsünüzdür. Birkaç tane elementin bir araya gelerek oluştuğu malzemelerdir bunlar. Doğal olarak her ikisinin de mukavemetini içinde taşıdığı için daha fazla güçlü oluyor. Bu da bizim kullanış alanımızı ve amacımızı geliştiriyor. Açık havada kullanılması planlanan farklı tipteki teller de vardır. Bu tel halatlar korozyon nedeniyle paslanmasını önlemek amacıyla galvanizleme işlemi uygulanır. Bu tellere parlak adı verilir. Mutlaka galvanizleme işlemini yapacaksınız. Çünkü havada ortamında kullandığınız zaman pas vuruyor. Bu pası da önlemeniz lazım. Aynı dışarıda beklettiğiniz demir gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta bunların içinde de bu malzemeler var. Mutlaka bu parlak dediğimiz işlemi yapmamız gerekiyor galvanizleme yöntemiyle. Arkadaşlar kullanış amacı ve yapılarının biraz değişik olması gibi nedenlerle tel halatlar iki gruba ayrılabiliyor. Normal tel halatlar olarak ilk başlangıcımız. Normal tel halatların dik kesitleri dairelerdir arkadaşlar. Görselde de gördüğünüz üzere bu tabii bir tel halat demeti farklı farklı bir araya getirilmiş. Burada fotoğrafta 6 tane var.
Yük taşımada, yükleri bağlamada kullanılır. Bunu zaten söylemiştik. Küçük çaptaki çeliklerin 7, 19, 37 ve 61 adedi kendi aralarında örülerek halat demeti ortaya çıkar. Tel halat demetleri de kendi aralarında örülerek halatı oluşturur. Yani ne demiştik başta? İki kere örme işlemi yapılıyor. Böylece güçleniyor. Burada birçok birden fazla olan halat demetlerinin bir araya geldiğini görüyorsunuz. Halattaki karşılıklı iki demetin dıştan bir kumpas ile ölçülmesi sonucunda elde edilen değeri D1 halat çapını verir. Şimdi bu halat çapını ölçerken biz neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi arkadaşlar buna göre bir hesap yapacağınız, ondaki kuvveti ne kadar gerilim çekebilir. Bunu ölçmemiz için, yapabilmemiz için çapı doğru ölçmemiz gerekiyor. Genelde yapılan yanlışlar var. Arkadaşlar, şimdi sol tarafta gördüğünüz kumpasla ölçülüp yanlış olan kısım. Sağ tarafta gördüğünüz doğru kısım. Şimdi siz bunu olabildiğince uçlardan dik getirmeniz gerekiyor. Çünkü neden? İçeride de bir çap var. Dışarıdaki demetlerin uçlarında da bir çap var. Bunu siz yataya yatırdığınız zaman daha kısa bir ölçü ölçeceksiniz. Halbuki sizin <clears throat> halatınızda daha büyük bir çap var. Şimdi siz daha büyük bir yük çekecekken neden daha küçüğe göre hesap yapasınız ya da birden fazla tel halatı alıp uğraşırsınız? O yüzden siz daha büyükken, hani sonuçta bir insanın boyunu ölçerken nedir? Parmak ucundan başlarsınız, hemen bir altından, parmağın alt kısmından saç kısmına gelene kadar. Yani burnuna gelip de siz bunu ölçümü bitirmezsiniz. Bunda da aynı şekilde. Yani üstünüze bir kıyafet alır gibi düşünebilirsiniz. Doğru ölçmeniz lazım. Gösterildiği üzere görselleri unutmayın. Yanlışı ve doğruyu eğer unutursanız videoya geri dönüp tabi izleyebilirsiniz. Devam ettiğimizde arkadaşlar özel tel halatlarımız var. Özel tel halatlarda zorlanmayı karşılayan yüksek karbonlu çelik teller ile öz vardır. Özel tel halatlar normal tel halatlara göre kasnak çevresindeki yuvalarına ya da yuvalama yapılmış kısımlara, yani şuraları kastediyor. Daha iyi oturur. Niye? Aynı şekilde siz görselde gördüğünüz üzere dışında da aynı işlem yapılmış. Bu sefer daha büyük. Niye daha büyük? Buradan gelecek kuvvet orta kısmı arkadaşlar daha sıkılaştıracak. Siz daha ağır yükler taşıyabileceksiniz. Bu amaçlanmıştır. Halattaki kasnak çevresindeki halat yuvası, yani yiv dediğimiz kısım geniş bir yüzeyle değer edilir. Değeri ölçülür, çapı ölçülür ve ona göre hesap yapılarak şekil oluşturulur. Halat oluşturulur.
Bu durum halatın kaymasını azaltır ve halatın ömrünü uzatır. Zaten ne dedik? Sıkıştırma işlemini yaptığınız zaman aradaki hava boşlukları bir kere yok olacak veya çok aza inecek. Sizin pas tutma oranınızı azaltacak. Halat kaymasını doğal olarak azaltmış olacaksın. Çünkü malzemeye herhangi bir deformasyon olmuyor. Bu da ne oluyor? Senin kullanım ömrünü uzatıyor. Yani yazımızda açıklamamızda söylediğimiz gibi, yani daha detaya inersek karşılığı budur. Özel halatlar yalnız hareket iletimi için kullanılır. Özel halatlar kayış ile hareket iletiminin mümkün olamayacak kadar birilerinden, yani birbirinden eğer uzaksa 20 ile 125 metre miller arasında başarıyla kullanılabilir arkadaşlar. Bu da diğer bir çeşit bizim özel halatımız. Tel halatların bakımı, kullanımı ve depolanması. Burası bence videonun en önemli yeri arkadaşlar. Halatın çalışma güvenliğini arttırmak, ömrünü uzatabilmek için birazdan bu maddeleri sıralayacağız. Şu noktalara dikkat ediyoruz. Öncelikle fazla bükülmemelidir. Siz şimdi örneğin bir bakır tel düşünün. Bunu çocukken herkes yapardı. Ne yapardı? Bakır teli oynatırsınız, oynatırsınız, çevirip çevirip en sonunda kopar. İki parçaya bölünür. Aynı şey bu halatta da var. Lakin tabi halatta bunu yapmanız için çok büyük yükler uygulamanız lazım. Çok büyük kuvvet uygulamanız lazım. Siz vince atıyorum bağlıyorsunuz. Bunu bağlarken sağını solunu bükerek tutup getirmeyin oraya. Normal uzun bir şekilde parçanın deformasyonunu azaltarak getirin. Çünkü hani tamam şu olay var. Hani ha deyince kopmaz o bükülmeden ama lakin yavaş yavaş siz onun yıpranmasına sebep olursunuz. Örneğin 100 kiloluk bir şey taşıyacaksınız. Siz bunu hep bükerek getiriyorsunuz. Daha sonradan 500 kiloluk bir malzeme taşıyacaksınız. Bu sefer ne olacak? Daha çok ayrılma olacak bölümler arası. Yavaş yavaş siz ömrünü kısaltmış olacaksınız. Yani bükülmemeli dediğimiz kısımdaki önem budur arkadaşlar. Kasnakların üzerine yalnız bir yönde bükülecek şekilde hareket edilmelidir. Az önce söylediğimiz gibi bir tel koparılmak istendiği zaman karşıt yönlerde bükülür. Halatı oluşturan tellerin kristalleri de değişik yönlerde zorlanırsa kısa zamanda kopar arkadaşlar. Az önce bükülmedeki bahsettiğimiz durumla benzer bu durum. Açık havada, rutubetli yerlerde üzeri çinko ile kaplı galvanizli tellerden yapılmış halatlar kullanılmalıdır. Zaten ne demiştik az önce? Parlak dediğimiz işlem, yani galvanizleme dediğimiz işlem. Açık hava ve rutubetli ortamlarda bu işlemden geçen halatları kullanacağız. Unutmayın, parlak dediğimiz durum. Galvanizli tel halatlar yoksa halatı asitsiz ve tortusuz yağlarla yağlamak veya katranlamak dediğimiz, bunu da Zamanla oluşan katran olayı vardır arkadaşlar. Onu gerekli uygun yağlarla, yani hani bizim diyor birkaç önceki videolarımızda yağlamanın öneminden bahsetmiştik. Aynı şeyler halatlar için de geçerli. Burada da o katranlamak dediğimiz kısmı tam ayarında tutmak lazım. Şimdi bunun belli bir seviyeleri var. Çok fazla katranlama olduğu zaman gene deformasyon olur. Halatın ömrü gene kısalır. Onun belli ayarını tutturmamız gerekiyor. Ve rutubete karşı dayanıklılığını arttırmış oluyoruz bu sayede. Halat fabrika tarafından tavsiye edilen hızdan daha yüksek hızlarda çalıştırılmamalıdır. Şimdi örnek veriyorum ben. Burada 25 metre bölü saniye demiş ama galvanizlere de 10 metre bölü saniye. Lakin bazı fabrikalarda kullanış amacına göre kaldırdığı yüklerle şöyle bir durum oluşuyor. Bu 25 15'e de düşebilir. Bu 10 15'e de çıkabilir. O yüzden tamamen bu sayılara ben bağlı kalmanızı istemiyorum. Yani bu genel bir ortalamadır arkadaşlar. Çünkü ben daha önce kendi çalıştığım yerde de şöyle bir uyarı vardı bu konu hakkında. Halatları kullanırken bunlar galvanizli halatlardı arkadaşlar. Mesela burada 10 demiş ama biz orada sınırımız 16 metre bölü saniyeydi. 16 metre bölü saniyeyi geçmemesi gerekiyordu. Belli yüklerde. Ama daha ağır yüklere çıktığımızda ağır plakalara o zaman 8 milimetre bölü saniyeyi geçmememiz gerekiyordu. Çünkü etrafta çalışan insanlar da var. Olası bir dönme hareketinde birçok kişinin yaralanmasına, iş kazasına sebep olabilir. Bundan dolayı böyle bir şirketlerin oluşturduğu belli ayarlamalar var. Tel halatlar sık sık gözden geçirilmeli ve fazla teli kopuk olanlar kullanılmamalıdır. Sürekli çalışan halatların gereci çabuk yorulur. Yani halatların ömrü azalır diğer bir manayla. Zamandan önce telleri kopmaya başlar. Dediğimiz gibi ömrü azaldığı için bunun olması çok normal. Halatı hava etkenlerinden korumak için karma yağlarla yün yağı, grafit, parafin, reçine ve katran harmanı her 3 ayda bir yağlamalıyız. Bunların arasında en önemlisi katran yağı, katran harmanı, parafin ve yün yağı arkadaşlar. Bunun çok özel değilse halat, çok farklı bir malzemeden yapılmadıysa genelde bu üçünü çok kullanıyorlar. Eğer farklı bir yapısı varsa üretilen firmadan alacağınız tavsiyelerle bu işlemleri yapın. Onların size önereceği yağlar vardır. Ona göre uygulayın. Yağlamadan önce halat temizlenmelidir. Öncelikle paslı kısımları tel fırçalarla, işte toz ve kir birikintileri kazınarak veya bu kısmı kızgın buhar püskürtülerek temizlenmelidir. Şimdi bunun niye önemi var? Arkadaşlar siz dersiniz ki şöyle paslanmıştır. O an dikkat etmezsin. Halbuki kopuyordur, farkında değilsin. En azından bir elinle kontrol et, bak ona. Çünkü ağır bir yükü yüklediğin zaman o halata doğal olarak kopacak, bir sürü maliyet çıkartacak ortalığa.
Yani şirketi de kişiyi de stres, sıkıntı altına sokacak. Yani çok küçük bir şey bu. O yüzden en azından bir kontrol etmek lazım o kısımları, önemli bu dediğimiz yer. Emniyet açısından çok riskli maddelerdir. Zaten bundan bahsettik. Bu yüzden taşırken ve toplarken çok dikkat edilmelidir arkadaşlar. Tel halatların kullanım alanlarına geldiğimizde çelik halatlar dünya genelinde, yani bunlar zaten asıl malzemesi çelik olduğu için birçok yerde göreceksiniz. Bunlar genel olarak yük taşımacılığın yapıldığı sektörler. Denizcilik, madencilik, fore kazı makinelerinin zemininde diyor. Zemine oturtturuyorsunuz burada halatları. Tüm vinçlerde, sonra korkuluk içi bariyerlerde, otokorkuluklarda arkadaşlar, balıkçılıkta, asansörlerde, seracılıkta, bağcılıkta, sonra küpeşte aydınlatma dediğimiz kısım var ve askıda paslanmaz halatlar için özel uygulamalarda, halı saha ve benzeri gerdirme uygulamalarında, yük kaldırmada, örgü ve pres, sapan ve benzeri kullanım alanlarında biz bunu kullanıyoruz. Yük ve kaldırma zincirleri dediğimiz kısma da gelirsek arkadaşlar, bunu aslında bu bölüme bu hafta bir giriş yapmış olacağız. Genel bilgi vereceğiz. Zincirler yük taşımak, hareketi iletmek, güç iletmek gibi işlemlerde kullanılan birbirine takılmış metal halkalardan oluşur. Bunu aynı zamanda bisikletlerdeki zinciri de bunun içine dahil edebilirsiniz. Çünkü siz orada uyguladığınız kuvvetle bisikleti hareket ettiriyorsunuz. Yani o yükü kendinizle birlikte bir yerden başka bir yere taşımış oluyorsunuz. Çeşitlerimize geldiğimizde yük zincirleri, kısa halkalı zincirler, uzun halkalı zincirler, halkalı ve destekli zincirler, transmisyon zincirleri, blok zincirler, gaz zincirler, roleli zincirler, sessiz zincirler, çelik pernolu zincirler. Bu çelik pernoluyu çok görürsünüz. Dağılabilen oynak zincirler dediğimizde aslında bunun kullanışı bizim için daha önemli. İstediğimiz şekli verebiliyoruz. Çıkartabiliyoruz, eklemeler yapabiliyoruz. Kancalı zincirler. Özel zincirlere de geldiğimizde burma zincirler ve madeni olmayan zincirler. Yük zincirleri yükleri bağlamak, kancalar veya hamutlar ile yükleri kaldırma makinelerine tespit etmekte kullanılırlar. Yük zincirleri halka olarak yapıldığından bunlara halkalı zincir veya baklalı zincirler de denilir. Kısa halkalı zincirler. Arkadaşlar zincirlerin adımı olan T'nin, bu T ne demek dediğimizde birazdan göreceğiz. Unutmayın, zincirlerin adım olanı, yani adım sayısı. Zinciri oluşturan çubukların çapına da D diyeceğiz. Yani T bölü D diye bir oran çıkacak birazdan karşımıza. Çapına oranı küçükse kısa halkalı zincirler adı verilir. Motorla çalışan kısa halkalı zincirler 3 ila 44 mm çapı arasında oluyor.
Çaplı çubuklardan yapılır. 100 ile 18.500 yani 18,5 ton arasındaki yükleri güvenle kaldırırlar arkadaşlar. Kısa halkalı zincirler esmer renkte yapılırlar. Görselde de gördüğünüz üzere teknik resim halini de ben buraya koydum. Canlandırabilip ya da çizmek isteyen olursa, bir tasarım yapmak isteyen olursa bundan örnek alabilir arkadaşlar. Uzun halkalı zincirlere geldiğimizde az önce söylemiştik T bölü D oranı. Büyük olan halkalı zincirlere uzun halkalı zincir diyoruz. Uzun halkalı zincirler esmer renkte gene oluyorlar. 30, 50 ve 100 mm çaplarında, bunlar genelde sabitlerdir. Çok ekstra olanı özel siparişlere göre değişebiliyor. Özel siparişler için parlak uzun halkalı zincirler de yapabiliyoruz. Uzun halkalı zincirler elevatörlerde ve tarım makinelerinde fazlaca kullanılıyor. Gene aynı şekilde görselleri koydum. Teknik resminden de ayrıca uygulama yapmak isteyen varsa bakabilir. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki hafta gene bu yük ve kaldırma işlemlerini uyguladığımız elemanlardan devam edeceğiz. Bir kusurumuz olduysa affola. Herkese hayırlı günler.